Bir soru soracağım. Bu kadar duyarsızlık, bu kadar özensizlik, bu kadar hoyratça davrana davrana biz bu memlekete, bu canım yurduma ne yapıyoruz böyle?
Bunlar hepsi dinamitlerden kaynaklı. El giriyor. Ya
Burada ÇED raporundaki dizayn uygulandığı sürece binalara herhangi bir hasar kesinlikle gelmeyecektir.
dediğimiz patlatma 30 tonluk bir kayayı 30 metre havaya fırlatabiliyor mu?
Hayır.
Gelmiş işte, burada gösterebiliriz.
Onu bilemiyoruz.
İşte onu bilmeniz gerekiyor.
Var olan taş ocağı bile evlerimizi bu hale getirdi dediler. Evlere 250 metre mesafedeki yeni taş ocağına karşı çıktılar.
Bak bu çatlakları görüyor musunuz? Bu evler yeni yapıldı daha. Bu evler yeni yapıldı.
Evlerimiz şu an bu halde. Korkuyoruz yani oturmaya.
Eğer yapacaklarsa bizim köyümüzü buradan taşısınlar. Bize bir yer versinler. Gelen kayalar bir gün bir insanı öldürecek.
Burası Manisa'nın Soma ilçesine bağlı Hacı Yusuf Mahallesi. Mahallenin yakınında faaliyette olan bir taş ocağı kapasite arttırmak için ÇED başvurusunda bulundu. Yeni taş ocağının evlerin 250 metre yakınına açılması planlanıyor. Mahallede ÇED bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Proje alanına en yakın yerleşim yeri ÇED alanı dediğimiz şu sarı çizgidir. 320 metre kuzeyinde yer alan Hacı Yusuf'tur. Köyün dış mahallelerindeki evlerden de 250 metre mesafe bırakılmıştır.
Sarı çizgi dedi şu anda Hacı Yusuf'u yok etmek. Başka bir şey yok yani.
Proje danışmanı dinamitle yapılan patlamalar evler için tehlike oluşturmayacak dedi. Mahalleli tepki gösterdi.
Geçen evimde oturuyordum. Atılan bir dinamitten dolayı ben zannettim deprem oluyor. Karakola aradım. Bir deprem mi var dedim, yok dedi.
Var olan taş ocağı nedeniyle evlerinin oturulamaz hale geldiğini ileri süren mahalleli yeni projeyle can güvenliğimiz kalmayacak dedi.
Gerçekten zarar vermeseydi biz bugün bu dinamitler bize zarar veriyor demezdik. Kaynak sularımız şu anda yok. Hacı Yusuf şu anda çöl gibi bir yer.
Sizi bugün